Büyük depremle hepimizin yüreğini ağzına getirdi. Hem İstanbul'dan hem İzmir'den hem Ege bölgesinin en iç kesimlerinden hissedilen çok güçlü bir depremdi. İlk dakikalarda Büyükşehir Belediye Başkanımızdan, Sındırgı Belediye Başkanımızdan, Sındırgı ilçemizden ilk gelen haberler bir nebze olsun içimizi rahatlatmıştı. Yıkımın olduğunu, can kaybının çok fazla olmadığını, beklendiği gibi, korkulduğu gibi bir büyük felakete dönüşmeyeceğini ilk anlarda söylediler. Daha sonra 81 yaşında bir büyüğümüzün hayatını kaybettiğini öğrendik. Hem ailesine hem tüm Sındırgı'ya başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Kaybın birle sınırlı kalması en büyük tesellimiz. Ama şunu görmek gerekiyor. Sındırgı öyle kayıp bir olduğu için ya Sındırgı'da bir şey yokmuş denecek durumda değil. Bugün burası benim komşularım, hemşehrilerimin olduğu bir yer. İlişkimizin çok yakın olduğu, gönül bağımızın çok yakın olduğu bir ilçe. Sındırgı'ya bu ziyaretimiz hem bir geçmiş olsun ziyareti hem de Sındırgı'nın ihtiyaçlarını görünür kılmaya yönelik bir ziyarettir. 900'ün üzerinde yıkımın yaşanacağı, yani binanın kullanılamaz halde olduğu, yıkılacağı bir yerden bahsediyoruz. Büyük bir göç tehlikesinden bahsediyoruz. Zaten nüfusu artmayan, azalmakta olan bir ilçenin bir anda nüfusunun bir yıl içinde %30-40 azalma tehlikesinden bahsediyoruz. Belediyesinin 1850'lere dayandığı bu kadim ilçede çok önemli sorunlar var. İlk andan itibaren Balıkesir Büyükşehir Belediye'miz ve Sındırgı Belediye'miz elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bugün biraz önce Sayın Kaymakam'ı ziyaret ettim. AFAD İl Müdürümüzden briefing aldık. Hem AFAD yetkililerinin hem Sayın Kaymakam'ın hem belediye başkanlarımızın cansiperhane gayretlerine müteşekkiriz. Kent onlardan razı. Bugün kentte bunu gördük. Ama bundan sonra Sındırgı'nın bir beklentisi var. Buranın hızla afet bölgesi ilan edilmesi gerekiyor. Bu da Sayın Erdoğan'ın atacağı bir imzaya bakıyor. Bunu yapması lazım. Yapılmadığı takdirde kent büyük bir ekonomik çöküşle karşı karşıya kalacak. Afet bölgesi olduğunda kredilerin ertelenmesi, faizlerin silinmesi, bazı borçların ertelenmesi, kente yatırımı çekecek önemli cazibelerin ortaya konması, teşviklerin ortaya konması söz konusu olacak. Bunu bekliyoruz. Biz bunu buradan bir kez daha dillendirmek istiyoruz. Tabii Sındırgı depremi hepimizi bir kez daha aklımızı başımıza alma noktasında uyarıyor. Sayın Erdoğan'ın siyaset üstü ele alalım, el ele verelim, hepimiz eli taşın altına koyalım İfadelerini olumlayarak yanıtlamıştım biliyorsunuz. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim elimiz değil bedenimiz taşın altında. Ama bu zulüm ve bu kadar hem ekonomik olarak belediyelerin silkelenmesi hem de siyasi anlamda üzerimize yapılan saldırılar en önemli görevlerimizden bir tanesi olan hem kentsel dönüşüm hem dirençli kentler yaratmak, afetlere hazırlanmak noktasında da zafiyet yaratıyor. İşte burada Sındırgı Belediye Başkanı Sayın Serkan Sak, benim o kadar çok param kesiliyor ki diyor, gelen para maaşları ödemeye yetmiyor. Her ay birkaç milyon lira bir şey bulup maaş ödüyorum. Bunun dışında yapabileceğim bir şey yok diyor. Sesimi duysunlar diyor. O yüzden Sayın Erdoğan'a ama dirençli kentler yaratmak için ama yaklaşmakta olan deprem riskine karşı afet ve afet yönetimi noktasında doğru işleri yapmak için artık bu belediyeleri silkeleyelim, paralarını keselim, hizmet edemesinler, biz buradan karlı çıkarız yaklaşımını bir kenara bıraksın. Bir el uzatıyorsa depreme karşı ben o eli tutuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz o eli tutuyoruz. Türkiye Belediyeler Birliği'nde çoğunlukta olan parti olarak biz o eli tutuyoruz. Yeter ki bu sayede yaklaşmakta olan felaketlerden kurtulalım. Bunu açıklıkla ifade etmek gerekir. Konuya ilişkin son değerlendirmem de şu olacak. Buraya Sayın Murat Kurum geldi. Buraya gelmesi önemli. TOKİ'den 100 tane konutun Mayıs ayında verileceğini söylüyor. Bu yeterli bir yaklaşım değil. Çünkü TOKİ'nin birinci kısmı bu ama ikinci ve üçüncü kısmın hızla yapılıp bu kente konut üretmek gerekiyor ve insanlara hızla konutlarını teslim etmek gerekiyor. Kendisi 1,5 ay içinde köylerdeki inşaatların başlayacağını ve konutların yapılacağını söylüyor. Tabii burada geçmiş karneleri üzülerek söylemem gerekir ki hiç olumlu değil. 6 Şubat'ta 650 bin konutu bir yıl içinde yapacağına söz verdi Sayın Erdoğan. Sayın Murat Kurum depremin 2,5. yılında zaman zaman konut teslim törenlerinde bir başarı hikayesi anlatmaya çalışıyor ama söz bir yılda konutların tamamıydı. Gerçek 2,5 yılda konutların %38'i. 100 kişiden 62'si hala konteynerde, çadırda ya da gurbetteyken burada Sındırgı'da verilen sözlerin sıkı takipçisi olacağımı, hemşehrilerime verilen sözün sıkı takipçisi olacağımı bir kez daha Sayın Murat Kurum'a hatırlatıyorum. Deprem bölgesindeki %38'lik konut tesliminin bir yıl değil 2,5 yılın sonunda tam depremzedelerden seçimlere birkaç ay kala oyu bize verin bir yılda eve geçin söyleminin nasıl bir kandırmacı olduğunu da bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu yılın sonunda evine geçmeyen kimse kalmayacak diye bir ek söz verdiler. Verseler Bir yılda yapacağız dediklerini 3 yılda yapmış olacaklar. Marifet değil ama o sözü de tutamayacak gibi gözüküyorlar. Onu da yakından takip ediyoruz. Bir kez daha Sındırgı'ya, Sındırgı halkına başsağlığı dileriz, geçmiş olsun dileriz. Sındırgı'nın yaralarını sarmak için koşup gelen tüm yerel yönetimlere, Manisa Büyükşehir Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi, başta olmaya dışarıdan gelenlere, buradaki belediye başkanlarımızın Balıkesir'deki tamamına, Sayın Kaymakam'a, AFAD İl Müdürlüğü'ne ve tüm yetkililere bir kez daha teşekkürlerimizi iletiyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi yeniliyoruz.
Sayın Genel Başkan, birkaç soru Devlet Bahçeli sabah saatlerinde bir açıklama yaptı.
Buyurun efendim, buyurun.
Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi'nde görülen ve Milliyetçi Hareket Partisi görülen ve yürüyen davaların bir an evvel adalet ruhuna muvafık halde sonuçlanmasını, doğal olarak objektif hükmün açıklanmasını arzulamaktadır. Uzayan ve uzatılan soruşturma ve kovuşturmaların siyasi istismara maruz kalmaması, organize yıpratma kampanyalarına uğraması, kutuplaşma dinamiklerini tetiklemesi kaçınılmazdır dedi. Sizin de dün Aydın mitinginde dile getirdiğiniz Selahattin Yılmaz için ise ülküdaşım ve dava arkadaşımdır ifadelerini kullandı ve eleştiri olur. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ayrıca siz tabii nezaket gösterdiniz. Bizimle ilgili de sert eleştirileri var. Diyor ki Selahattin bizim ülküdaşımızdır ve ona nasıl kiralık katil derler falan. Sayın Bahçeli'nin tabii sadece okuyanlar, Sayın Bahçeli ile birlikte siyaset yapmak bir takım yeteneklerinizin gelişmesini gerektiriyor. O mesajları doğru okumak lazım. Yoksa dinleyen Sayın Bahçeli Özgür Özel'i hiç anlamamış diyebilir. Çünkü ben dün dedim ki Fatih Keleş hiçbirini tanımaz. Kişileri biz de tanımayız. Bunlar Sayın Bahçeli'nin ülküdaşlarıdır. Onlarla yakın ilişki var. Yapılan operasyon Sayın Bahçeli'ye de hat bildirme yönündedir dedim. Ben kimseye kiralık katil demedim. Kiralık katil tutuldu mutuldu diye Sabah gazetesi zırvalarını da zırva olarak söyledim. Ama burada Sayın Bahçeli yanlış anlamış değil. O anlıyor da şöyle yapıyor. Özgürüm sana söylüyorum, ittifak ortağım sen anla diyor. Sayın Bahçeli'nin orada yaptığı bütün eleştiriler benim ülküdaşım, yakın arkadaşım, suçsuz olduğunu bildiğim, yakında suçsuzluğunun ispatlanacak olduğu dediği kişiyi içeri atanlara ve İBB soruşturmasına Fatih Keleş üzerinden karıştırmaya çalışanlara yönelik. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Ben de Sayın Bahçeli'ye kumpas kurulduğunu söylüyorum. Ama ne diyecek Bahçeli? Sayın Erdoğan, senin atadıkların, senin beyaz torosçuların tuttular bana böyle böyle yapıyorlar. Onlar şöyle insanlar. Sen bunu nasıl yaptırırsın diyemeyeceğine göre Özgür Özel dün diyor söyledikleri kiralık katil benim arkadaşım. Ben kimseye kiralık katil demedim. Tanımam, görmem, konuyla ilgili bilgim yok. Sabah gazetesi Sayın Bahçeli'nin ülküdaşına kiralık katil dedi. Kiralık katil tutuldu. Bunu da cezaevindeki Fatih Keleş tuttu, haber yolladı dedi. Fatih Keleş de bunu yalanladı. Biz de yalanlıyoruz. Bu iftirayı kim atıyorsa Sayın Bahçeli onlarla hesaplaşacak. Konuda bizim üzerimize alacağımız hiçbir şey yok. Hani beni biri anladı, o da yanlış anladı demeyeceğim. Sayın Bahçeli, ana muhalefet liderim, sana söylüyorum, ittifak ortağım sen anla yapmış.
Bir de efendim dün akşam saatlerinde Beyoğlu Belediye Başkanı ile birlikte 17 isim daha tutuklandı. Bu noktada nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Beyoğlu Belediye Başkanı'nın dedesi o Beyoğlu Belediyesi'nde yerleri süpüren çöpçüydü. Babası o Beyoğlu Belediyesi'nde şofördü. Arkadaşımız o Beyoğlu Belediyesi'nin garajlarında büyüdü. Hayalini gerçekleştirdi. Yıllar sonra Beyoğlu'nu kazandı. Beyoğlu'da bütün okullarda fakir öğrenciler ve zengin öğrenciler var. Zengin öğrenciler 15-20 liraya şişe suyunu alıp kana kana içerken fakir öğrencilerin tuvalet musluğuna dudaklarını dayadıklarını görmüş. Bunun üzerine bütün okullara su sebili koydu. Ben bunu gördüm, gözlerim doldu. Gökhan Zeybek, Genel Başkan Yardımcısı bütün Türkiye'ye bu projeyi örnek gösterdi. Böyle bir belediye başkanını alıp tutukluyorlar. Beyoğlu'nda yaptığı bir iş, bir ihale, bir hizmet, bir bilmem neden değil. Geçmişte Beşiktaş Belediyesi Beltaş'ta yönetimde görev almış. İftiracının bir tanesi Beşiktaş'a kara çalarken ucu buraya da gelmiş, onun adını da geçirmişler. Niye geçiriyorlar? Efendim acaba biz Beyoğlu Belediyesi'nde bir kaptı kaçtı yapabilir miyiz? Bir siyasi yan kesişik yapabilir miyiz? Belediyede belediye meclisinin sayıları birbirine denk, hastası var, dışarıda olanı var. Orada bir kumpas çevirebilir miyiz diye. Tenezzül meselesi. Biz arkadaşımızın en kısa sürede özgürlüğüne kavuşacağını, 3 evladı var kavuşacağını, Beyoğlu'nun bütün evlatlarına sahip çıkıyorlar ve Beyoğlu'nun bütün evlatlarına, çocuklarına İnan abilerinin kavuşacağını ümit ediyoruz. Yapılan işler siyasidir. Zaten her ölçümde bu işin hukuki değil bir siyasi değerlendirme olduğu noktasında vatandaş biraz daha fazla ikna oluyor. Erdoğan'a inananların sayısı gitgide azalıyor. Erdoğan'ın sonunu bu yargıya yaptığı siyasi atamalar ve o siyasi atamaların yarattığı tahribat getiriyor. Ben içeride haksız yere tutulan bütün arkadaşlarıma sabır diliyorum. Çok yakında adaletin sağlanacağını umuyorum ama esas kalıcı adalet sandıkta millet tarafından sağlanacak. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Brüksel Türk Haber TV'de Er, bir Sındırgılı olarak özellikle gelmiş olduğunuz için burada biz Sındırgılıların yanında olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Bütün özveriyle çalışan belediye başkanımıza ve Büyükşehir Belediye'ne, çevre illerden ve ilçelerden gelen bütün yardımlar için çok çok teşekkürler. Hala hazırda şu basın açıklamamız yapılırken birçok artçı depremi de mutlak duyduk, hepimiz duymaktayız. Belki de dışarıya doğru farklı bir algı yaratılmış durumda. Sındırgı'da her şey normal değil. Ve gerçekten şu ana kadar depremin 8. 9. gününe yaklaşmaktayız. Bir gün içerisinde 100'e yakın artçı deprem, artık bunlar artçılıktan çıkmış durumda ve yaşanan halkın mağduriyeti üzerine. Birçok insanın birçok söyleyeceği şey var. Mutlak birçok da talebi olacaktır. Sizin bizler için burada olmanız da tabii ki manen çok önemli, çok güzel. Ama buradaki yaşanan mağduriyeti biraz olsun azaltabilmek adına neler yapılması, Ar-Ge çalışması ve bununla alakalı da belli başlı çalışmaları söyleyebilirsek
Peki efendim. Peki çok teşekkür ediyorum. Basın toplantısının konusu buydu zaten. Siz de özetlediniz. Teşekkür ediyoruz.